İçinde gol pozisyonu sonuç gelmiyor. Hüsnü ve vuruşundan sonuç gelmiyor. Fikret ve son anda defans uzaklaştırıyor. Rıza'nın köşe atışı, Ulvi'nin vuruşu ve kaleci Yusuf Ziya'dan dönüyor. Hakan ve top ağlarda dakika 19 Rizespor Beşiktaş karşısında 1-0 öne geçiyor. Rizesporlu taraftarlar sevinç içinde. Karambol, Metin ve sonuç yok. Atan futbolcu Hakan tekrar Sinan ceza alanı içinde kaleci Jurkovic. Orta, Abdullah ve kaleci Jurkovic'e teslim. Yusuf Ziya da ceza alanının dışına çıkaramıyor. Ancak pozisyondan Sinan, Abdullah vuruş, kaleci Jurkovic'i de geçiyor ancak yine Abdullah, yine sonuç yok. Metin, Ulvi, kaleci Yusuf Ziya'sı 19. dakikada Hakan'ın attığı golle 1-0 mağlup ediyor.